Gördün mü parfümleri? Gördün mü sağlık destek ürününü? Gördün mü pişikler için yazın kullandığım U-Talk pudrasını? Gördün mü deodorantı? He? Biliyorsunuz değil mi? Artık bu deodorantlar BİM'de bile 10 küsür lira. Bir ara 6,5 liraya alıyorduk. Sadece birkaç ay önce, fazla değil. Yani enteresan şartlardayız be kardeşim. Gördün mü şartları? Gördün mü kaşları? <laughs> Ben de geçiyordum uğradım hesabı. Siz izleyenlerime, can dostlarıma veya düşmanlarıma hiç fark etmez kim olduğu beni izleyenin bir pazar selamı vereyim istedim. Ayın kaçı bugün? 3, evet 3 Nisan oluyor. 03.04.2022. Herkese sevgiler, saygılar. Hava güzel, hava güzel. Yer yer bulutlu. Yani güzel tablovari bulutlar söz konusu. Kimi yerlerde beyazlar daha kuvvetli, kimi yerlerde hafif pamuksu gradient geçiş halinde. Güzel bulutlar, pamuk gibi. Nasılsınız inşallah maşallah. Bu ara farkındayım ne kadar yoğun, hatta bazı sağlık sorunlarıyla ilgileniyor olsak da aslında ara ara videolar koyuyorum. Sizi memnun ediyorum. Siz de beni memnun edin bari yorumlarınızla, beğenilerinizle dermişim. Koyun gitsin. Bir de şuna uyuz oluyorum. Videolar daha başlarken şöyle bir asil asil dik durmak varken hemen oraya kanalımıza abone olup işte bu haber verme butonuna tıklayıp beğeni yapmayı unutmayın. Unutsak ne olur lan? Unutsak ne olur? Bu ne böyle? Beğenen zaten beğenir. Bende bir alışkanlıktır. Bakın sesimdeki hafif nezleliği görüyorsunuz değil mi? Nezleliği yani. Takviye alıyoruz ama hemen de ayağa kalkılmıyor. Korona orona değil. Tövbe tövbe pokpot. Yani hiç sevmem. Ben mesela hangi videoyu açıyorsam YouTube'da ya bu bir güzelliktir, bir jesttir. İlla ki bak beğeneyim beğenmeyeyim. Genelde tabii beğendiğimi işaretliyorum ama oradaki beğeniyi tıklıyorum ya. Ya izliyorsun. Bırak emeğini adamın katkıda bulun, beğenisi artsın. Ben de genel mantık bu ama en tanınmış YouTube kanalları bile ilk başa lütfen beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın diyor. Lan ben seviyorsam zaten peşine kendim takılırım ya. Neden böyle samimi olmayı insanlar ön plana çıkartmıyor? Neden samimiyetle bu işler ilerlesin istenmiyor? Hep takviye, hep takviye, hep hormon, hep hormon. Bir güzelleme, bir kendini methetme. Hatta reklam şirketleri ajanslarından fazladan beğeni ekletme, takipçi alma falan ya. Bunları pek sevmiyorum. Tarihte Bir kere ben de takipçi almıştım. Aslında açık söyleyeyim bakın, en doğru halimle, en yavşak halimi sizlerle paylaşan bir insanım. Yani bir 500-600 takipçimi ne eklemiştik kanala bir ara. Ama baktım kaçmadılar. Tersine ufak tefek eklenmeler devam etti. Ha, burada mantık ne? Yani biz bir başvuralım. Ne bileyim 500 kişi, hatta gerekirse 1000 kişi bir eklensin. Ha, bir görsünler. En azından reklamla bu görünmenizi sağlıyorsunuz. Ha, ondan sonra sevmezse siyah olur gider zaten. Ama hiçbiri gitmedi. Belki 10 kişi ayrılmıştır. Çünkü değil mi? Yani şu güzelliğe bak. Temsil ettiğim enerjilere bak. Yani Allah'ın hem celalini hem cemalini temsil eden bir ruhum. Bir hizmetim var benim, değil mi? Ha, böyle bir kısa pazar selam vermek istedim. Hepinizi gıgınızdan öpüyorum. En yüksek aşkız biz. I know what it is to be young, but you don't know what it is to be old. What it is to be young.
Gönlünce gel beni sev, gözündeki perdeler ne kadar zorlasa da sen durma yine gel. Bakışların değişsin, zincirlerin kırılsın, ne kadar zorlasa da sen durma yine gel.